Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar sevmeyenlerin bile karnabaharı seveceği şahane fırında beşamel soslu köfteli karnabahar yemeği hazırlayacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Önce karnabaharlarımızı küçük parçalar halinde keselim. Sonra üzerine su ve bir çay kaşığı tuz koyup kaynamaya bırakalım. Kaynayınca beş dakika daha kaynatıp ocağımızı kapatalım. Sonra suyunu süzelim. Şimdi köfte harcımızı hazırlayalım. Yaklaşık iki yüz elli gram yarım yağlı kıyma kullandım. Üzerine bir yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı kimyon, bir tane orta boy rendelenmiş soğan. Üzerine iki yemek kaşığı galeta unu koyup güzelce yoğuralım. Daha sonra misket büyüklüğünde köfteler hazırlayalım. Hazırladığımız köfteleri kızartalım. Tepsimize ilk önce haşladığımız karnabaharı koyalım. Bu arada üzerine dökeceğimiz domates sosumuzu hazırlayalım. Burada bir çay bardağı domates püresi, bir yemek kaşığı domates salçası var. Bir su bardağı su ile açalım. Karnabaharların üzerine kızarttığımız köfteleri yerleştirelim. Domates sosumuzu üzerine dökelim. Şimdi üzerine dökeceğimiz beşamel sosumuzu hazırlayabiliriz. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı koyalım. Eriyen yağımıza bir buçuk yemek kaşığı un koyup kavuralım. Daha sonra iki su bardağı süt koyup hızlıca çırpalım. Koyulaşıncaya kadar pişirelim. Koyulaşan sosumuza bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ilave edip çırpalım ve ocağımızı kapatalım. Daha sonra sosumuzu yemeğin üzerine dökelim.
Önceden ısıtılan yüz seksen derece fırında otuz beş dakika pişirelim. Son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri döküp üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Yemeğimiz hazır, servis edebiliriz. Herkesin sizden tarifini isteyeceği beşamel soslu köfteli karnabahar yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayalım.